Merhaba arkadaşım, ahlak gelişimiyle devam ediyoruz yolculuğumuza. İlk olarak Piaget diyeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Piaget'in mantığı şu, diyor ki ahlak gelişimi ile bilişsel gelişim arasında bir paralellik vardır. Bu ahlakı bilişsel süreçlere indirgemiştir. Aynı zamanda Kohlberg de bu şekilde devam etmiştir. İkisinin ortak görüşü aslında bu. Ahlakın toplumsal ve duygusal boyutlarını göz ardı etmişlerdir. Kohlberg'de de böyle. İkisinin kuramını gerçek olaylardan değil yapay hikayelerden oluşturmuşlardır. Deneklerin daha çok çocuk ve ergenlerden seçmiştir derse de bu da Piaget'in bir özelliği. Şimdi bizim için aslında önemli olan kısım neresi? Dönemleridir. Biz hemen direkt oraya geçelim o yüzden. Dönemlerine bakalım. 3 tane dönemden bahsediyoruz. Ahlak öncesi dönem. Burada 0-6 yaş. Ben merkezcilikten dolayı kurallara uyamaz. Zaten bak burada hemen şey yapalım ya, disiplinler arası da düşünelim. Mesela ÖYT ile veyahut sınıf yönetimiyle ilgili de şunu söyleyebiliriz. Şimdi der ki ilkokul kademesinde veyahut okul öncesi dönemdeki çocuklar pek böyle kurallara uymaz. O dönemde böyle kurallar genellikle çiğnenir vesaire. Bu neyle alakalıymış o zaman? Ben merkezcilikten dolayı yani çocuk şey yapamıyor, bir perspektif alamıyor veyahut o düşüncenin dışarısına çıkamıyor. Benden başkalarını da düşünemediği için burada aslında belirli bir ahlaktan, belirli bir kurallar sisteminden, belirli bir disiplinden bahsedemiyoruz. Geçtik. Ahlaki gerçeklik heteronomdur diğer adı ve dışa bağlıdır. Bu da 6-10 yaş arasında tekabül eder. Der ki somut düşünce vardır burada. Bakın. Eylemleri sadece sonuçlara göre değerlendirir. Önemli olan sonuçtur. Niyetlere bakılmaz. Bence en böyle şey yapacak madde bu. Yani şu yeter bile aslında. En çok yardım eden en çok ahlaklı. En çok zarar veren en az ahlaksız. Kendine özgü bir anlam oluşturmaz. Değerlerin kaynağı dışsal otoritedendir. Kuralların değişmeyeceğini düşünür. Otorite yokken kuralları çiğneyebilir ve nesnel sorumluluk vardır. Ama soruyu asıl çözdürecek yer şu. Sadece sonuçlara göre değerlendirir, niyetlere göre değerlendirmez. Bir sonraki dönem özerk dönem otonomdur. Arkadaşlar bu isimleri heteronom ve otonomu karıştırmayın. Bakın otonom özerk olandır. Hani otobiyografi diyoruz değil mi? Kendisinden kaynaklı olan. İşte burada da aslında bu ahlaki düşünceleri kendisi oluşturduğu için aslında böyle söyleniyor ve ahlaki görecelik. Görecelik de önemli bir kavram. Artık burada soyut düşünme var. Eylemleri niyetlere göre şey yapıyor, açıklıyor. Kendine özgü bir ahlak sistemi oluşturabilir. İçsel bir kaynaktan kuralları gerekirse sorgulanıp değişebileceğini düşünüyor. Benimseme söz konusudur. Ne? Benimseme, benimsememe söz konusudur. Ha, pardon, yani işine geliyorsa benimser, uygun görürse görmezse de benimsemez. Mesela bununla ilgili hemen klasik örneğimizi verelim ben sayfayı değiştirirken. Şöyle oluyor. Mesela iki tane çocuk. Birisi 3 tane bardak kırıyor bilerek. Diğeri de 5 tane bilmeyerek kırıyor. Şey olan ahlaki açıdan heteronom dönemde olan çocuk der ki ya der 5 tane kırmış, o daha fazla kırdığı için o suçlu. Ama otonom ahlaktaki çocuk da der ki önemli olan niyettir. 3 tane kıran bilerek kırmıştır, 5 tane kıran bilmeyerek kırmıştır. O yüzden 3 tane kıran niyete göre değerlendirme yapar ve suçlu odur der. Gelelim Kohlberg'e. Piaget'yi bitirdik, geçmiş olsun. Kohlberg'in ahlaki gelişimine baktığımızda daha çok erkeklerle çalışmıştır ve kadınların çoğu 3. evreden öteye geçemez diyor bu Kohlberg. Ben demiyorum, Kohlberg diyor. Hemen şey yapmayın lütfen, kızmayın.
Bunda gelenek öncesi, geleneksel ve gelenek sonrası diye 3 ana döneme ayırmış ve bunların da altında 2 evre vardır. Toplamda 6 evredir. 3 düzey 6 evre. Kohlberg tak başlıyoruz hadi. 1. İtaat ve ceza. Ceza. Gelenek öncesiyle başladık, itaat ceza. Cezadan korktuğu için davranışta bulunuyor burada. Ve ona itaat ediyor. Kuralların değişmeyeceğini düşünüyor. Dışsal denetim var. Ama dikkat, otorite yokken de bunun sınırlarını aşabiliyor ve bunun dışına çıkabiliyor. Saf çıkarcılık, diğer adı araçsal ilişkiler, takas ahlak, pazar ahlakıdır. Kendi için hareket eder. Yani önemli olan kendi çıkarıdır. Her şeyi yasaları bile araç olarak görür kullanır. Karşılıksız hiçbir şey yapmaz. Burada karşılıklılık ilkesi vardır. Cezanın miktarı önemlidir. Yani gör beni göreyim seni ahlakı dediğimiz şeydir. Gelelim geleneksel düzey iyi çocuk. Diğer adı da kişiler arası uyumdur. Başkalarına iyi görünme ve onların onayını almaya çalışır. Yani burada ait olma ön plana çıkıyor. Bir gruba ait olma, insanlar tarafından kabul görme. Kanun ve düzen, burada da temel eğilim kanunlara uymadır. Körü körüne bağlanır. Yani kanun diyorsa tamam, şeriatın kestiği parmak acımaz mantığı vardır. Asla kanunun dışına çıkılamaz ve kanunlar değiştirilemez mantığı da vardır. Gelelim sosyal sözleşme. Artık gelenek sonrasındayız. İlki sosyal sözleşme. Temel eğilim toplumsal menfaati gözetmek ve insanların yararını düşünmektir. Yasalar insanlar tarafından yapılmış sözleşmeler olduğundan amaca hizmet etmezse değiştirilmelidir. Bak yine yasalar var. Yine yasaları oluşturuyoruz. Amaca hizmet ederse değiştirme kalsın, hizmet etmezse değiştir mantığı vardır. Evrensel ahlakta mantık şu. Temel eğilim insan hakları, adalet, eşitlik gibi değerlere uygun davranmaktır. Eğer yasalarla değerler çatışırsa yasaları çiğnemek pahasına. Bak artık yasaların ötesinde bir değer sistemi vardır. Buraya peygamber ahlakı da denilebilir aslında. Genelde erkekler üzerine çalışmıştır. Hiyerarşik bir kuramdır bu Kohlberg'in kuramı ve yaş belirleyici değildir. Gelelim Carol Gilligan'a. Carol'ın 3 evresi var. Bencillik, fedakarlık ve ahlak sevgisi. Aslında yine gelenek öncesi, geleneksel ve gelenek sonrası diye bence kodlayabiliriz. Nasıl? Çünkü bencillikte gelenek öncesinde ne yapıyordu? Saf çıkarcılık vardı değil mi? Saf çıkarcı. Burada da bencil gelenek öncesinde. Fedakarlık gelenekselde ne yapıyordu? Burada iyi çocuk vardı. Yani önemli olan başkalarının isteğiydi ve onlara ait olma, onlarla beraber olma aitti. Burada fedakarlık da en sonunda da ahlak sevgisi, artık insani evrensel ilişkiler var. Bir tane örnek var hatta bununla ilgili. Köstebekler soğukta böyle kirpiyi yuvaya alıyorlar ama kirpi büyüyor. Onun dikenleri var ya, onları canı yakacak ve öldürecek. Ne yapmalı diye soruyorlar. Erkekler diyor ki at salla gitsin dışarı. <laughs> Kadınlar da diyor ki yuvayı büyütelim. Yani bir çözüm yolu bulalım. Bu fark diyor cinsiyetle alakalı değil aslında, toplumsal yetiştirme tarzıyla diyor Gilligan. Hem bence bu şey bilmek lazım. Cinsiyetle değil toplumsal şeyin ne olduğunu bilmek lazım. Bir sonraki videoda dil gelişimi diyeceğiz. Dil gelişimiyle yolumuza devam edeceğiz. Hatta bir bakayım bir şey. Şuradan fiziksel diyeceğiz. Aynen ya. Bitirsem mi? Bitireyim mi? İster misiniz? İster misin? Hadi yok ya. Bir sonraki videoda. Ya vazgeçtim. Ne kadar kararsız kaldım. Bir sonraki video yapıyorum ya. Tamam hadi bay bay.